Merhaba Dursun.
Merhaba Tarducuğum.
Merkür konuşmak için toplandık.
Merkür'ü konuşacağız. Evet.
Nasıl bir gezegen Merkür? Onunla başlayalım.
Merkür nasıl bir gezegen Tardu? Güneş merkezli sistemimizdeki gezegenlerin arasında Güneş'e en yakın gezegenimiz ve kendisi en küçük gezegenimiz. Böyle fıldır fıldır Güneş'in etrafında dönüp duruyor Tardu.
Evet. Hızlı.
Dönüp duru.
<laughs> Hızlı, küçük ama etkili bir gezegen.
Etkili bir gezegen. Astrolojide de biz Merkür'ü incelerken ya da onun nerede olduğuna bakarken zekayı, her türlü iletişimi, ulaşımı, lisanı, konuşmayı, ondan sonra ticareti, eğitimi, organizasyonu hep Merkür'le sembolize ederiz. Böyle bir halimiz var astrolojide.
Merküryen insanlar dediğimiz, yani işte bu Merkür'ü daha ön planda belki yaşayan kişiler.
Evet.
Mesela ikizler burçları, Başak burçları, Merkür yönetiminde burçlar.
Evet.
Yükselenleri Başak ikizler olan, güneşleri Başak ikizler olan kişiler öncelikle bu Merkür etkilerini daha iyi hissediyor, daha net hissediyor ve ön planda yaşamaya daha müsait kişiler oluyorlar.
Daha şeyler. <clears throat> Evet, Merkür'de bir hız var, bilgi alışverişi var Tardu, bir pratiklik var biliyorsun.
Evet.
Ve bu hayatımızın çeşitli alanlarına sembolik olarak yerleşiyor ve ben bayılıyorum o sembolizme, biliyor musun? Hani böyle yazı yazarken insan kendi Merkür'ünü kullanıyor aslında.
Evet.
Niye? Çünkü o düşüncelerini yazıya döküyor. Orada öyle bir sembolizm, Merkür sembolizmi var.
Evet.
Burası çok hoşuma gidiyor aslına bakarsan.
Keza sözlü iletişime de yansıyor tabii Merkür.
Sözlü iletişime de yansıyor. Merkür'ün neredeyse, nasıl açı aldıysa, haritanın içerisinde hangi evdeyse, hangi burçtaysa ona göre bir konuşma stilin oluyor, ona göre bir iletişim dilin oluyor. Bu da yetmiyor. Merkür hayatımızın bambaşka alanlarına daha yayılıyor Tarducuğum.
Ne gibi?
Mesela komşularımız.
Evet.
Evet, ben bu olunca ilk böyle Merkür'le ilgili okuduğum zaman komşularımızla ilgili hemen Ahmet Muhip Dıranas'ın Fahriye Abla şiiri geldi. Çocukken çok okurdum ben onu. Böyle ezberlemeye çalışırdım. Nedense Fahriye Abla şiirini ezberleme merakım vardı.
Allah.
Merkür'ü de böyle komşularımızla sembolizm içerisine sokunca ne tatlı Merkür'ümüzdün sen Fahriye Abla şeklinde şiiri birdenbire oraya adapte ettim. Peki ne diyeceğim bizim Alexandra? Geçen sordun ya.
Onun yaptığı çok önemli.
Çok önemli bir Merküryen aksiyon.
Evet.
Nedir? Telefonu icat etmesiyle.
Evet, yani postadan, telgraftan sonra insanların birebir konuşabilme noktasına gelmesi çığır açıcı, çok önemli.
Bilim dünyasındaki en böyle Merküryen hareketlerinden birini yapmış Alexander Graham Bell telefonu icat etmesiyle.
Evet.
Biliyor musun? Akrabalarımızın arasına da sızmış.
Sızar.
Sızmış.
İkizler.
Kardeşlerimiz, bizim Merkürlerimiz.
Kardeşlerimiz aynı şekilde.
Evet. Yani o komşumuz Fahriye ablanın dışında kardeşlerimiz de Merkürlerimiz. En has, hoş özbirlik turizmde sayın yolcularının Merkürleri Tardu. Ulaşımda, ulaşıma da el atmış. Yani bizim Merkür ulaşım işine de girmiş yani.
Tabii.
Peki sipariş verdiğimiz marketlerimiz nelerimiz bizim? O da Merkürlerimiz. Tabii, tabii.
Öyle mi diyorsun?
Alışveriş yapıyoruz, ticaret yani. Onlar da bizim Merkürlerimiz.
Evet.
Peki geleceğimizin güvencesi gençlerimiz,
Gençler de Merkür.
bizlerin nefes misali Merkürlerimiz. Bayılıyorum ben gençlerimize. Hele şu sıralarda daha bir bayılıyorum yani kendilerine.
Tabii burada gençlerimiz Merkür deyince anlamayan dostlarımız olabilir. Hani şunu anlatmaya çalışıyoruz. Sembolizmi içinde bir haritayı, mesela ülke haritasını konuşurken Merkür'e baktığımız zaman orada gençleri gö- görebiliriz.
Evet.
E, gazetecileri görebiliriz.
Evet.
Öğrencileri görebiliriz.
Evet.
E, bu gibi hani baktığımız için biz hani Merkür gençler gibi diyoruz ama
Sembolizm. Merkür hani ulaşımı, ticareti, yakın çevre durumlarını falan da temsil ettiği için, oraları da sembolize ettiği için biz onlar bizim Merkürlerimizmiş gibi anlatıyoruz.
tabii onları da sembolize ediyor. Hem iletişim, hem zihin yapımız, hem de iletişimde birinci elden aslında iletişimde olduğumuz yakınlarımız bu konuyu içeriyor yani Merkür'ü.
Hem iletişim, zihin yapımız, evet, telefonlarımız, televizyonlarımız, bilgisayarlarımız, envai çeşit elektronik aletlerimiz bizlerin Merküryen araçları. Bunu kalem, kalem en başta olmak üzere.
Kalem en başta olmak üzere.
Ne çok hayatımızın içinde bu küçük gezegen değil mi Tartucum? Ay Tartucum dedim sana.
Olmazsa olmaz.
<laughs> Tartucum. <laughs> Lütfen, lütfen özellikle.
Lütfen dikkat edelim böyle şeylere. Dursun.
Zaten bildiğimiz şeyler aslında bunlar. Hani biz Merkür en çok hani retrosundan birazdan bahsedeceğiz ama çok bildiğimiz yerlerde aslında hep Merkür var. Sen biraz önce söyledin İkizler ve Başak Burcu'nu yönetici gezegenleri şeklinde söyledim. Biz onu astrolojik olarak ikizlerin gündüz, Başak'ın ise gece yöneticisi olarak da ekstra bir astrolojik bilgi verelim istiyorum.
Evet.
Tardu, Merkür deyince böyle hani hem güneşe yakın hem böyle hızlı hızlı dönüyor ya, o oradan oraya bilgiler, iletişimler, inanılmaz bir hız var Merkür'de. Neden olduğunu anlayamadığımız, anlamlandırmaya çalıştığımız, mantığımızı bir yere koymaya çalıştığımız o Başak Burcu'nun detaycılığı var ya, ya da İkizler Burcu'na geliyoruz. O ikizlerin hareketliliği var, merakı var. İşte bunların yegane sorumlusu Merkür.
Merkür.
Merkür, Tardu, Merkür.
Bilgiyi kovalayan, devamlı düşünme prosesini aslında sembolize eden Bizim merak tarzımızı, bir şeylere nasıl yaklaşıyoruz, nasıl düşünüyoruz, nasıl bir düşünce yapısı içindeyiz, bunu da gösteren bir tarafı var.
Mitolojide, mitolojik bakalım biraz da hikaye. Ay bayılıyorum o mitolojik bölümlere Tardu.
Evet.
Merkür tanrıların habercisi. Tarihteki önemine bir özel dikkat diyorum. Bak, tanrıların habercisi. O kim? Hermes.
Hermes.
Az bir şey mi Tardu? Yani hiç az bir şey değil.
Ayakkabılarını çok seviyorum Hermes'in.
Ya o çok güzel. Topuklarında kanatları var değil mi?
Evet.
Böyle tanrılar ile insanlar arasında haberleşmeyi sağlıyormuş. Mitolojide özel bir görevi var yani. Şimdi gelelim Tarducuğum, günümüzde Merkür'ü o çok bilindik yapan esas meseleye.
Gelelim.
Çok, çok büyük mesele var orada. <laughs> Yani, tabii korkulu rüyası benim de hiç değil.
İnsanların korkulu rüyası.
Seviyorum yani o durumu.
Yani
Ne o bilindik hareket? Retro.
retro.
Nursun yine mi Merkür geri gidiyor falan böyle. Bana Merkür geri mi? Bugünlerde işlerim aksi gidiyor, yine Merkür geri mi gidiyor? Ya o kadar çok bana bunlar söyleniyor ki Tardu. Diyorum yok öyle bir şey yok.
Ya şimdi işte evet.
Yani zaten kendisi üç kere geri gidiyor.
Yani üç kere bazen dört kere yılda geriliyor.
Evet yani.
Ee, ve tabii hızlı olduğu için ve güneşe yakın olduğu için e, daha çok söz konusu oluyor. Ya da işte bu astroloji konuşurken daha çok muhabbetini yaptığımız bir şey. Ama bütün gezegenler retrolar.
E, yani.
Ama işte kimisi üç ay, dört ay, kimisi altı ay retrolar. Ee,
Bir de içsel bir gezegen olarak onun retrosu biraz daha etkiliyor.
etkiliyor. Birinci elden çünkü bizim iletişimimize, dış dünyayla bağımıza yansıyan bir durum olduğu için daha direkt görüyoruz.
Evet, evet.
Etkileri de hızlı başlıyor, hızlı bitiyor.
Evet.
Yani o üç haftalık retro döneminde bir şeyler karmaşıklaşıyor, koşturma oluyor, o oluyor, bu oluyor. Sonra ama çözülüyor onlar genelde.
Çözülüyor, çözülüyor. Merkür retrolarında bir an geliyor böyle her şey ağırlaşıyor, zaman yavaşlıyor gibi böyle sözler boğazda böyle düğümleniyor. Kararlar böyle havada asılı kalıyor gibi durumlar yaşıyoruz. İşte o an aslında Merkür retroya yani geri hareketine başlamadan önceki durağan hareketi oluyor aslında. Durağan hareketi çok önemli aslında, biliyor musun Tardu? Biliyor musun?
Durağan hareketi tabii ki önemli.
Öyle mi Tardu? <laughs> Öyle mi Tardu? Merkür'ün ileri ya da geri hareketine geçmeden önceki, hemen önceki zamanlar, hani birkaç gün sürüyor ya.
Evet, bir iki gün sürüyor.
E, orada sanki böyle hareketsizmiş gibi gözüküyor. Oysa tamamen bir optik yanılsama oluyor. Aslında gezegenin hareketi yavaşlamaya başlıyor. Biz de orada bizimkisi aynı hızda, o yavaşlayınca onun geri gidiyormuş gibi görmeye başlıyoruz.
Evet. Tabii bize göre yavaşlıyor. Yani bizim buradan bakışımıza göre, dünyanın hızına göre yavaşlıyor gibi.
Bize göre yavaşlıyor. Evet, yavaşlıyor. Peki biz Merkür'den baktık mı bu duruma? Hani biz diyoruz ki Merkür retrosu. Yani Merkür geri gidiyor. Belki de Merkür'de dünya ileri hareketi diye bir şey var.
Tabii ki. Yani oradan bakınca da
O, o zamanlarda da. Yani bu da benim böyle bir...
öyle yani bu bağıl hız. Yani nereden bakıyorsan e, karşılaştırdığın objenin hızı seninkine göre senden hızlı ya da yavaş ya da dur- duruyor gibi olabiliyor.
Evet. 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 Optik bir yanılsama. Birkaç tane tavsiyede bulunabiliriz aslında Tarducuğum. Ne diyorsun? Merkür'ün o durağan olduğu zamanlar için.
Tabii ki.
Bunu şöyle düşünebiliriz. Evren bize bir mola aldırıyor. Sanki bir düşün, gözden geçir, acele etme, uzun uzun böyle bir düşün bakalım neler eksik. O birkaç günlük yavaşlama aslında uzun vadede büyük hataları engelleyen de bir yavaşlama oluyor. Bu durağan hareketi, yani stationary diyoruz ya biz onun Tardu. O stationary hareketinden hemen sonra da hop gerilemeye başlıyor.
Evet.
Ondan sonra neler olmaya <laughs> başlıyor.
Şimdi bir şey geriliyorsa biz o konuda yapabildiğimiz şeyleri yapmakta zorlanıyoruz.
Evet. Evet.
Ha, kişi kendi haritasında zaten ret, Merkür'ü retro olabilir. Zaten başka o konuya başka açıdan bakıyor olabilir. Ya da normalde de zaten bir şeyleri yapmakta zorlanan bir tarafı olabilir iletişimle ilgili konularda özellikle.
Hı hı.
Bu retro dönemleri ona iyi bile gelir. Çünkü bildiği bir enerjidir o.
Evet.
Ama normalde hani Merkür'ünüz düzse ve retroya girmişse Merkür o sırada siz iletişimle ilgili konularda bir sorunlar yaşayabilirsiniz.
Hı hı.
Ama bu dönem demek değil ki hiçbir şey yapmayalım. Demek değil ki elimizi ayağımızı çekelim her şeyden.
Olur mu öyle şey?
Bilakis bir, yeni bir şeyler öğrenmeye iten dönemlerdir.
İstersen gel biraz buradan konuşalım.
Ee, evet.
Şimdi astrolojik anlamda Merkür Retro'ya girdiği zamanlarda tabii ki yaşamsal görevlerini de iyi bir şekilde, yeterli bir şekilde yapamayacaktır. Neydi onlar? İletişimdi, teknolojik durumlardı, düşünme biçimimizle ilgiliydi, ticaretle ilgili konulardı. Bunun gibi alanlarda iyi bir görev yapamayacaktır ve böylece bir kargaşa başlayacaktır. Ama bu iyi midir, kötü müdür? Bunu gel tartışalım bence.
İyi nedir, kötü nedir onu koymak lazım. Eğer iyi olan ben hiçbir şey öğrenmeyeyim, bildiğim bilgilerle ya da yetkinliklerle ilelebet devam edeyimse bu senin için kötü bir dönemdir.
İlerleyeyim. Evet.
Çünkü sen değişmek istemiyorsun, kendine yeni özellikler ya da yeni beceriler katmak istemiyorsun. Olduğun gibi devam etmek istiyorsun. Bu senin için kötüdür.
Evet. Evet.
Ama aslında bir açıdan öğreticidir, tecrübe kazandırıcıdır. Hani ben dışarıdan o kişinin hayatına baktığımda gelişim için zorlandığı bir dönemden geçtiğini, belki sınavlara hazırlanıyor, belki yeni bir şey öğrenmeye çalışıyor, zorlanıyor evet ama gelişiyor.
Tecrübeye doğru gidersin. Evet, zorlanıyor ama gelişiyor.
İyi, yani ben dışarıdan baktığımda iyi görüyorum.
Hiç zorlanmadan gelişelim istiyoruz bazen tabii yani.
Evet, yani öyle yani biraz armut piş ağzıma düş e, gibi bakıyorsak o bizim için kötü.
Hiç öyle bir şey yok. Ağzıma düş şeklinde olacak iş mi yani Allah aşkına? Evet.
E, ama aslında oradaki bakış kötü. Yani bunu anlamak çok önemli. Yani oradaki
Yine gerilemeye başladı. Görüyor musun?
ha yani yine key, yine keyfim kaçtı.
Yoksa Merkür mü geriliyor? Yani bir korkunç bir şey.
Yani bu kadar konformist olmaya gerek yok. Hayatın bize getirdiği zorlukların da bizi eğitmek üzere, bize bir şeyler kazandırmak üzere, bizim faydamıza olduğunu fark etmek bence çok önemli.
Bazen gerçekten sinir bozucu olduğunu söyleyebilirim yaşadığımız şeylerin.
E çok karmaşa çıkardığı dönemler de oluyor yani.
Evet, çünkü mesela iletişim çağında üstelik iletişimi kontrol eden, onun sembolizminde olan bir gezegenin geri gitmesi, gel de şu hayatımın <laughs> pamuklarını şöyle bir hallaç pamuğu gibi bir attır gibi bir şey ol- olacaktır yani.
Tabii. Evet yani ge- gecikmeler yaşanabiliyor, aksaklıklar, bazen ifade ettiğiniz şey karşı tarafa bambaşka gidiyor, yanlış anlaşılmalar oluyor, kavgalar çıkıyor.
Her şey yani. Doğru gitmeyebiliyor. Hepsi oluyor yani.
Hani o dönemde tabii Merkür'ün aldığı açılar, hangi burçta olduğu vesaire birçok detay var.
Bir de verdiği sözü de unutmuş olabiliyor insan.
Ee, e tabii yani o hani hangi burçta retroladığıyla, o dönem aldığı açılarla birçok şeyle ilgili.
Bu çok saçma bir yere gidiyor yani.
Bazen çok daha hafif geçebilir.
Çok önemli. Hı hı.
Ee, ama bazen çok daha karmaşık ve kaotik geçebilir.
Geçebilir. O ilişkilerdeki fikirsel anlaşmazlıklara da yol açıyor. Ama niye açıyor? Buraları da konuşacağız. Az sonra. Tardı.
Az sonra.
Az sonra. Elektronik cihazların arızalanmasına da yol açıyor biliyorsun.
Evet.
Bu süreçte diyorum ki ben çoğunlukla en iyisi bir yenisini almayalım. Yani en azından retro döneminin içerisinde.
E, retroda almamak tabii, ama retroda ne alacağına dair araştırma yapmak olabilir.
Hı hı. Çok iyi bir fikir.
Hani ben ne alayım, bu teknolojik cihazım arızalandı ya da teklemeye başladı, artık miadını doldurdu. Ben neyle değiştireceğim bunu?
Aynen öyle.
Bu konuda araştırma yapmak için çok iyi zaman.
Çok elverişli. Bir de şey, pahada yüklü şeyleri almamak. Merkür Retrosu'nda pahada yüklü mesela ev, araba, arsa, Oralarda
Evet. Zaten bir şeyler sözleşmeye dayalı giden konularsa, aynen imza atılan mevzularsa orada biraz daha temkinli olmakta fayda var.
e, imza atacaksan işte taşınmaktı, kontrat imzalamaktı.
Tabii.
Oraları Merkür Retrosu'nda gerilerken yapmamakta fayda olan şeyler.
Evet. Onun yerine aynı şekilde o sözleşmeyi okuyun. İşte yapacağınız anlaşmayla ilgili gidin hukuksal süreci anlamaya çalışın. Yani orada ne oluyor?
Buraları da çok kıymetli.
Ee,
Ulaşımda ya da seyahatler, her türlü turizmde falan.
e tabii şimdi seyahat yapmayalım mı?
Hayır.
Ee, mümkün değil.
Şöyle gecikmeler, aksamalar, yanlış rezervasyonlar, bunlar uğraştırıcı olabilir.
Uğraştırıcı olabilir. O yüzden belki o rezervasyon daha kontrollü bir şekilde, yani belki iki kere, üç kere üzerinden geçerek, teyit ederek e, git.
İki kontrol üst üste çok kıymetli. Burada aslında aksayan, bozulan, geciken, yanlış anlaşılan her şeyin esasında üzerinde bir kere daha düşünmemiz, kontrol etmemiz, tamirini önemsememiz gereken koşullar olduğunu düşünüyorum Tarducuğum.
Evet.
Aslında Merkür Retrosu bize bunu anlatıyor. Öte yandan çok da güzel bir tarafı var biliyor musun ilişkiler açısından Tardu?
Nedir?
Mesela çok zamandır aramadığımız eskimiş bir dostumuzla, belki de küllenmiş bir aşkla yeniden karşılaşılabilir Tarducuğum.
Dursun, romantizm ihtimalini bulduğun anda çakıyorsun maşallah.
Ya neden olmasın Tardu? Olur. Yani evet, çakıyorum yani hemen.
Ya olur, olabilir. Yani bir ihtimaldir, evet.
Ama eski dostla da karşılaşılabilir insan.
Ee, eski dost olabilir, eski muhabbetler açılabilir, eskiden gelen konular.
Olmasın mı? Hiç mi aşk koymayalım bunun içine yani Tardu?
Ya tamam da şimdi aşk için biraz ben biraz ben Venüs'ü Mars'ı ararım orada yani.
Olmasın mı? Ne kadar az aşktan bahsediyoruz bu kanalda. Hı. Ben bir şey fark ettim.
Bak Venüs videosu yapalım.
Olur. Aha.
Orada ben aşk konuşurum yani.
Biz niye Merkür... E, tamam, Merkür Retrosu var. O yüzden Merkür bir şey yaptık.
Evet.
Haftaya Venüs yapalım mı?
E yapalım mı? Venüs yapalım. Ama benim Venüs'e de başka söyleyeceğim şeyler olacak.
Tamam Tardu.
Sadece romantizm değil.
O Allah'ın emri.
Onu da bak şimdiden söylüyorum.
Ama ben baskın çıkacağım Tarducuğum.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım Tarducuğum.
Hadi bakalım.
El mi yaman, bey mi yaman? <laughs> Değeri bizim için önemli bir kayıp eşyamızı da bulabiliriz Tardu bu süreç içerisinde.
Arıyor olabiliriz. Belki retronun sonunda bulabiliriz.
Ha, retronun sonu ama bir şekilde önceden kaybettiğimiz bir şeyi bulma ihtimalimiz de evet gelir ve bulabiliriz.
İhtimalimiz o konu tekrar gündeme gelebilir.
Hayatımızda ciddi etki yapacak bir karara varmadan önce durup düşüneceğimiz ve planlama yapabileceğimiz çok verimli zamanlardır aslında Merkür Retrosu zamanları Tardu. Yani o kabus gibi anlatılan Merkür Retrosu zamanları aslında çok da verimli zamanlar haline dönüştürülebilir.
Evet, o zamanın kalitesinin farkında olan kişiler ona göre kullandıkları zaman Hiçbir sorun yok. Yani her zaman faydaya çalışıyor. Yeter ki
Ve olaylara başka bir bakış açısından değerlendirmemizi de sağlayabilir Merkür retroları.
kesinlikle.
Aslında <laughs> Merkür'ün tüm istediği budur retroyken. Yani başka bir şey de değil. Yani şimdi bu iyi mi kötü mü?
Tekrar bir bak.
Tekrardan bir düşünelim.
Bence her şey büyük bir hikmet üzerinden akıyor geliyor. O durum keyifsiz olabilir ama o durumun sonrası var.
Hı hı.
Senin çaban, özenin, gayretin sonrasında gelinecek bir nokta var.
Çok güzel söyledin.
Oraya ilerlemek önemli.
Genel olarak Merkür'ü toparladığımızda hallaç pamuğuna dönse de bir süreliğine hayatlarımız ya da çılbır yumurta gibi olsa da zihinlerimiz, muhteşem şiirsel adaletine e, güvendiğim, sevdiğim bu evrenin mutlaka vardır bir bildiği diyorum.
İyi diyorsun.
Diyorum ve gidiyorum. Yani topuklarında kanatları var. Benim Merkür'üm retro biliyor musun Tardu? Doğuştan. <laughs> Doğuştan.
Orijinallik verir. Farklı yaklaşımlar verir.
Orijinallik veriyor bana. Aa, hiç bak ne kadar sıradan bir tipim oysa.
Halbuki değil mi?
Halbuki. O zaman görüşürüz Tardu.
Görüşürüz.